Ayın altında kağnılar gidiyordu. Kağnılar gidiyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru. Toprak öyle bitip tükenmez, dağlar öyle uzakta. Sanki gidenler hiçbir zaman hiçbir menzile erişemeyecekti. Kağnılar yürüyordu yekpare meşeden tekerlekleriyle ve onlar ayın altında dönen ilk tekerlekti. Ayın altında öküzler başka ve çok küçük bir dünyadan gelmişler gibi ufacık, kısacıktılar. Ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuzlarında ve ayakları altından akan toprak, toprak ve topraktı. Gece aydınlık ve sıcak ve kağnılarda tahta yataklarında koyu mavi humbaralar çırılçıplaktı. Ve kadınlar birbirlerinden gizleyerek bakıyorlardı ayın altında geçmiş kafilelerden kalan öküz ve tekerlek ölülerine. Ve kadınlar, bizim kadınlarımız, korkunç ve mübarek elleri, ince küçük çeneleri, kocaman gözleriyle anamız, avradımız, yarimiz. Ve sanki hiç yaşamamış gibi ölen ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen ve dağlara kaçırıp uğrunda hapis yattığımız ve ekinde, tütünde, odunda ve pazardaki ve kara sabana koşulan ve ağallarda, ışıltısında yere saplı bıçakların oynak, ağır kalçaları ve zilleriyle bizim olan kadınlar, bizim kadınlarımız. Şimdi ayın altında kağnıların ve hartuçların peşinde harman yerine kehribar başaklı sap çeker gibi aynı yürek ferahlığı, aynı yorgun alışkanlık içindeydiler. Ve on beşlik şarapnelin çeliğinde ince boyunlu çocuklar uyuyordu. Ve ayın altında kağnılar yürüyordu Akşehir üstünden Afyon'a doğru. altı Ağustos emri verilmiştir. Birinci ve ikinci ordular kıtaları, kağnıları, süvari alaylarıyla yer değiştiriyordu, yer değiştirecek. doksan sekiz bin dokuz yüz elli altı tüfek, üç yüz yirmi beş top, beş tayyare, iki bin sekiz yüz küsür mitralyöz, iki bin beş yüz küsür kılıç ve yüz seksen altı bin üç yüz yirmi altı tane pırıl pırıl insan yüreği ve bunun iki misli kulak, kol, ayak ve göz.
Kımıldanıyordu gecenin içinde. Gecenin içinde toprak, gecenin içinde rüzgar. Hatıralara bağlı, hatıraların dışında, gecenin içinde insanlar, aletler ve hayvanlar. Demirleri, tahtaları ve etleriyle birbirine sokulup, korkunç ve sessiz emniyetlerini birbirine sokulmakta bulup, kocaman, yorgun ayakları, topraklı elleriyle yürüyorlardı. Ve onların arasında birinci Ordu ikinci Nakliye Taburu'ndan İstanbullu şoför Ahmet ve onun kamyoneti vardı. Bir acayip mahluktu üç numaralı kamyonet. İhtiyar, cesur, inatçı ve şirret. Kırılıp dağlarda kalan sol arka makası yerine, şasinin altına, dingilinin üzerine budaklı bir gürgen kütüğü sarmış olmasına rağmen ve kalp ağrılarıyla ve on kilometrede bir karanlığa yaslanıp durduğu halde ve vantilatöründe dört kanattan ikisi noksan iken şahsının vakarlı kudretini resmen biliyordu. altı Ağustos emrinde ondan ve arkadaşlarından ihsar ve teşkil edilmiş bulunan ve ceman üç yüz ton kabiliyetinde kabul olunan yüz kadar seri otomobil diye bahsediliyordu. İhsar ve teşkil olunanlar bu meydanda Ahmet'in kamyoneti, insanların, aletlerin ve kanunların yanından geçip Afyon Ahır Dağları ve imtidadına doğru iniyorlardı. Ahmet'in kafasında uzak bir şehir ve bir şarkı vardı. Bu şarkı nihaventtir ve beyaz tenteli sandalları, siyah mavnaları, güneşli karpuz kabuklarıyla bir deniz kıyısındadır şehir. Vantilatörde adedi devir düşüyor gibi. Arkadaşlar ileri geçtiler. Ay battı. Manzara yıldızlardan ve dağlardan ibaret. Sen Süleymaniyelisin oğlum Ahmet. Çınar dibindeki iki Mars bir oyunla yenip bücürü. Kalk, sıra servilerin önünden yürü. Çeşmeyi geç. Mektep bahçesi, medreseler. Orada Harbiye nezaretinin arka duvarında siyah çarşaflı bir kadın çömelip yere darı serper güvercinlere ve papelciler şemsiye üstünde papaz açarlar.
Motor mızıkçılık ediyor. Bizi dağ başlarında bırakacak Meret. Ne diyorduk oğlum Ahmet? Dökmeciler sağda kalır derken, uzun çarşıya saparken köşede sol kolda seyyar kitapçı. Hikayeyi Billur Köşk ve altı cilt Tarihi Cevdet ve Fenni Tabahat. Tabahat mutfaktan gelirmiş. Yani yemek pişirmek. Hani uskumru dolmasına da bayılırım pek. Yaldızlı kuyruğundan tutup bir salkım üzüm gibi yersin. İleride bir süvari kolu gidiyor. Saptılar sola. Uzun çarşıyı dikine inersin. Sandalyacılar, tavla pulcuları, tesbihçiler. Ve sen İstanbullu, sen kendi ellerinin hünerine alışmış olduğundan şaşarsın İstanbullulara, ne kadar ince, ne kadar çeşitli hünerleri var dersin. Rüstem Paşa Camii, Urgancılar, Urgancılar'da yüz parça yelkenli gemiyi ve hesapsız katır kervanlarını donatacak kadar urgan, halat ve dökme tunçtan çıngıraklar satılır. Zindan Kapı, Baba Cafer, uzakta balık pazarı, kuru yemişçiler, yemiş iskelesindeyiz. Sandalları, mavnaları, güneşli karpuz kabuklarıyla yüzüne hasret kaldığım deniz. Sol arka lastik hava mı kaçırıyor ne? İnip baksam. Yemiş iskelesinden dilenci vapuruna binip Eyüp'te niyet kuyusuna gittikti. Elleri yumuk yumuk, bacakları biraz çarpıktı ama yeşil zeytin tanesi gibi gözler, kaşları da hilal gibi çekik çekikti. Tam Kasımpaşa'ya yaklaştık, beyaz başörtüsü. Lastik hava kaçırıyor. Derdine deva bulmazsak eğer, dur bakalım Baba Cafer. Üç numaralı kamyonet durdu. Karanlık, kriko, pompa, eller, küfreden ve küfrettiğine kızan elleri lastikte ve ihtiyar tekerlekte dolaşırken Ahmet hatırladı. Bir gece nüzüllü babaannesini sedirden sedire taşırken kadıncağız. İç lastik boydan boya patladı. Yedek yok. Dağlarda avaz avaz imdat istemek. Sen Süleymaniyelisin oğlum Ahmet. Sana tek başına verilmiştir üç numaralı kamyonet. Hani bir koyun varmış. Kendi bacağından asılan bir koyun. Süleymaniyeli şoför Ahmet soyun, soyundu. Ceket, külot, pantol, don, gömlek ve kalpak ve kırmızı kuşak. Ahmet'i postalları üstünde çırılçıplak bırakarak dış lastiğin içine girdiler. Şişirdiler.
Bu şarkı nihaventtir. Deniz kıyısında bir şehir, beyaz başörtüsü. Saatte elli yapıyoruz. Dayan ömrümün törpüsü. Dayan da dağlar anadan doğma görsün şoför Ahmet'i. Dayan arslan. Hiçbir zaman böyle merhametli bir ümitle sevmedi hiçbir insan, hiçbir aleti.